Adıyaman'da 187 bin dönüm araziyi sulayacak, kentin sosyoekonomik yapısına ciddi katkılar sağlayacak olan Koçali Barajı'nda 5700 metre uzunluğundaki sulama kanalı ve tünel inşaatı başladı. Sulama kanalı ve tünel inşaatı çalışmalarının startının verildiği Şamikan Köyü'nde düzenlenen törene Vali Mahmut Çuhadar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın, Milletvekili Halil İbrahim Fırat, Devlet Su İşleri Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Akif Balta, Belediye Başkan Vekili Şerif Ayaz, Devlet Su İşleri Bölge Müdürü Sadullah Seven, köy muhtarları ve vatandaşlar katıldı.
Evet, 5570 metre kazı yapacağız. 4.88 çapında.
Devlet Su İşleri tarafından hayata geçirilecek Adıyaman Koçalı Sulaması Yaklaşım Kanalı ve Tünel İnşaat Projesi'nde özel bir firma tarafından tamamen yerli parçalarla üretilen 5 metre çapında, 500 ton ağırlığında ve 165 metre uzunluğunda Single Shield tünel açma makinesi kullanılacak. Türkiye olarak su zengini olan bir ülke değiliz.
Su, gıdayı garanti altına etkisiyle zaten az olan su kaynağı 1817 tesisi hizmete almış. Biz 4.24 milyon metreküpe, gölet depolama kapasitemiz 1.3 milyon metreküp hacme ulaşmıştır. Toplam 111.700 dekar arazi sulamaya açılmış ve yıllık 91 milyon 100 bin TL'lik zirai gelir artışı sağlanmıştır.
Tabii ki Adıyaman'a AK Parti hükümetleri döneminde birçok hizmetler kazandırıldı. Kamu binalarından tutun da eğitim kurumlarına kadar, sağlık binalarımıza kadar her şeyi AK Parti döneminde Allah'a şükürler olsun birçok hizmete imza atıldı. Ama Adıyaman'ın en önemli sorunu olan ve Adıyaman'ımızın topraklarının suyla buluşması noktasında en önemli olarak gördüğümüz Koçali Barajı. İnşallah bunun tünel açma çalışmasıyla başlayıp zaten barajı devam ediyor. Aynı şekilde sulama projesinin ihalesi de yapılmıştı. Yer teslimi yapıldı. Onu inşallah biz burada DSİ Genel Müdür Yardımcımız var. Geçen gün Sayın Bakanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza da bu durumu ilettik. İnşallah bunu 2023 yılından önce toprağımızı suya buluşturmak için çaba sarf ediyoruz. Elimizden gelen bütün gayretleri göstereceğiz.
Her birimizin hayalleri olur geleceğe dair. Adıyaman'ın da asırlık hayali olarak gördüğümüz Koçali Barajımızda çok önemli bir virajı daha alıyoruz. Önemli bir eşiği inşallah aşma arefesindeyiz. Zira ta AK Parti ilk kurulduğu yıllarda, il başkanı olduğum dönemlerde dahi Hep konuşulurdu. Öncesinde de Atatürk Barajı su tutmaya başladığı andan itibaren, hatta böyle bir baraj planlandığı andan itibaren Koçali Barajı hep ismen konuşulurdu ama son dönemlere kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakan olduğu döneme, AK Parti iktidarına kadar maalesef somut hiçbir adım atılmamıştı. Biz tozlu raflardan adeta aldık. O günden bugüne işte gerek proje, etüt proje çalışmaları, akabinde ÇED süreci, akabinde yatırım programına alınması, barajın ihaleye çıkarılması, sonrasında sulama işinin ihaleye çıkarılması ve bugün de tünel açma işlemine başlanması. Bunların hepsi birer süreç, kolay olunmuyor. Yani burada sadece bu tünel açmanın maliyeti söylendi 300 küsür milyon ama bir sulama projesi ihale edildi. Koçali'nin sulaması tek başına 650 milyon liraya ihale edildi. İhale edildi gün itibariyle. Şimdi fiyatlar çok daha tabii ki arttı. Baraj ayrıca ihale edildi. Hem baraj hem ana iletim hattı hem sulama. Şimdi eş zamanlı olarak bunları takip ediyoruz. İnşallah bundan sonra yine sulama alanına gideceğiz. Oradaki şantiyeyi de alan firmayı da inşallah ziyaret edeceğiz. Ufak bir proje tadilatı vardı. O da son aşamaya gelindi. İnşallah sulama işine de başlanıyor. Baraj zaten devam ediyor. Az önce ifade edildi. İlgili müteahhit firmayla da konuştuk. Makine yapan firmayla da görüştük. Tabii ki biz bu süreci nasıl minimize ederiz? Yani günde hedeflenen 15 metre derinliğe gitmek tünelin. Bunu inşallah daha çok gayretle, çünkü bu makine, gördüğünüz makine şu anda 10 milyon avro değerinde bir makine. Ve tamamen yerli ve milli bir makine. Ben ilgili firmayı da tebrik ediyorum. Bu çalışmayı yapacak diğer firmamızı da yine tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu barajın kıymetinden tabii ki çok da bahsetmek gerekir mi? Evet gerekir. Çünkü 187 bin dekar arazi cazibeyle sulanacak. Yine aynı şekilde Adıyaman merkezinin içme suyu problemi tümden çözülecek bu baraj kapsamında. Yine üzerinde hidroelektrik santral enerji üretimi olan çok yönlü, çok amaçlı yıllık 285 milyon getirisi olacak olan, katma değer katacak olan bir baraj.
Uğurlu olsun diyoruz.